İftar ve sahur arasında beslenmemiz açısından dikkat edeceğimiz en önemli şey sıvı gereksinimimizi sağlamaktır. İnsan vücudunun ortalama 12-14 su bardağı ya da 2,5 litrelik bir sıvı gereksinmesi bulunmaktadır. Elbette ki bu sıvı gereksinmesi yaşa, cinsiyete, hastalık durumuna, sağlık durumuna ve aktivite durumuna, mevsime, birçok çevresel faktöre göre de değişiklik gösterecektir. Ancak bu ortalama 12-14 su bardağı gereksinmenin iftar ve sahur arasında dengeli, düzgün bir şekilde dağıtılarak sağlanmasında fayda olacaktır. Bunun yanı sıra özellikle öğün olarak iftarı takiben bir meyveli tatlı, bir sütlü tatlı, güllaç, muhallebi, sütlaç gibi tatlılar tüketilebilir. Komposto, hoşaf yine iyi bir sıvı kaynağı olan ve sıvı gereksinmemizi destekleyecek hem de bir noktada vitamin, mineraller ve besin ögesi gereksinmelerimizi de destekleyecek olan diğer besin maddeleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun yanı sıra özellikle bir meyve, kuru meyve, meyve suları, taze sıkılmış meyve, sebze suları yine bu iftar ve sahur arasında tüketilebilir. Ancak burada özellikle kabızlık gibi çok yaygın görülen Ramazan dönemindeki problemlerden birini engellemek adına meyve sebze sularından ziyade meyvenin kendisini tüketmekte de fayda olacağı mutlaka bilinmelidir. Bunun yanı sıra özellikle iftar ve sahur döneminde sıcak içecek olarak geleneksel beslenmemizde yer alan içeceklerin tüketiminde de dikkat edilmesi gereken bazı hususlar vardır. Çay ve kahve gibi bazı içeceklerin yüksek miktarlarda tüketimi vücuttan su kaybına neden olabilir. Diüretik etki dediğimiz vücuttan su kaybını sağlayarak sıvı gereksinmemize olumsuz yönde katkı yapabilir. Bunu engellemek açısından mümkünse bunların tüketimlerinin sınırlandırılması ve daha açık demde özellikle çay tüketiminde tercih edilmesinde de fayda vardır.